Bir de özellikle bel ağrısı yaşayan hastalarımızda sakroileit nedir onu tarif etmemiz lazım. Sakroiliak eklem dediğimiz leğen kemiği civarında işte leğen kemiğini oluşturan kemik elemanlardan sakrum ve iliak kemik dediğimiz iki ayrı kemik vardır ve bunların arasında da bir eklem vardır. Bu eklem bazı hastalıklarda, özellikle bir takım romatizmal hastalık seyrinde tutulur ve iltihabi bir reaksiyon gösterir, enflamasyon olur. Ve bu durumda da hasta anlamlı derecede bel ağrısı yaşar. Özellikle sabahları kalktığı zaman yarım saat süren tutukluk ve bel ağrısı gün içerisinde açılır. İşte bu durumlar normal belde başka bel fıtığı gibi veya başka patolojilere bağlı ağrı sebeplerini ayırt etmek açısından önemlidir. Sakroileit rahatlıkla yapılan M R tetkikiyle eğer şüphe edilirse ortaya çıkarılır. Dolayısıyla tespit edilmesi aynı zamanda tanının koyulması ve başka hastalıkların e, teşhis edilmesini bir şekilde yanlışlıkla teşhis edilmesini önlemiş olur diyebiliriz.